Herkese merhabalar sevgili İkizler Burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün Beni Bana Anlat kartlarıyla sizlere mesajlar vereceğim arkadaşlar. Umarım hoşunuza gider. Umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur. Aynı zamanda yükselen ve ay burçlarınıza da bakmayı unutmayınız. Evet, şimdi kartlarımızı oluşturalım. Çaylarınızı, kahvelerinizi de alabilirsiniz. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili ikizlere en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Bakalım hangi mesajlar gelecek? Beni bana anlat. Evet, sizi size anlatıyoruz. Evet. Başlayalım bakalım. İlk kartınız. Evet, şöyle bir nal çıktı arkadaşlar. Nal da güzel şans demektir biliyorsunuz. Metaforik olarak diyor ki, zihninden geçirdiklerini hayatına çektiğin bir dönemdesin diyor. Aa, çok güzel. Yani güzel şeyler düşünün arkadaşlar. Güzel şeyler çekilsin sanki hayatınıza. Çünkü zihninden geçen her şey iyisiyle kötüsüyle geliyor ya arkadaşlar. O yüzden bu zaman diliminde güzel şeyler hayatınıza çekin. Mutluluğu çekin, güzelliği çekin. Diyor ki, zihninden geçirdiklerini hayatına çektiğin bir dönemdesin. Neye odaklandığın ve neye ihtiyaç olduğun çok önemli. Farkında ol diyor. Hani biraz farkındalıkla sanki istediklerini hayatına çekebilirsin diyor. Aşk mı, iş mi, artık neyse. Nal kartı da çok güzeldir. Enerjisi çok güzeldir. O yüzden güzel enerjilerle geldi. Bol bol imgeleme yapın arkadaşlar. Evet, yani olmuş gibi düşünün ki o enerji size gelsin.
Oo, burada da bir anahtar var. Ne kadar güzel. Hem nal kartı çıktı hem de anahtar kartı çıktı. İkisi de çok güzel enerjilerdir arkadaşlar. Diyor ki çözüm sana çok yakın. Sıkıntılar geçmez zannetme. Su akıp yolunu bulacak. Yani bazı arkadaşlarım için şu anda sıkıntılı bir durumun içerisindeyseniz o anahtar kapıyı açacak arkadaşlar. Çünkü anahtar kartı gerçekten de çok değerli, güzel bir karttır. Bir kere çözümcüldür hayatınızda. Çözemediğiniz şeyleri bu zaman diliminde sanki çözeceksiniz. Çözüm sana çok yakın diyor. Evet, biraz sıkıntıların olsa bile bunlar bir çırpıda bitecek. Bir de sırları temsil eder arkadaşlar. Eğer sizin sırlarınız varsa lütfen kimseye söylemeyin. Çünkü biliyorsunuz bu zaman diliminde çok ifşalar yaşanıyor. Ya da sizden saklanan sırlar da olabilir. Ve bu kart özgürlük kartıdır. Gerçekten bir şeylerle alakalı bir özgürleşme zamanı aynı zamanda. Evet. Çok güzel çıktı iki kartta. Devam edelim. Evet, şöyle bir çift ayakkabı var. Bakalım hangi mesajı verecek size sevgili ikizler. Uyum ve denge bir çift ayakkabı gibidir. Bu aralar dengeye ihtiyaç duyuyorsun. Hani biraz dengeleriniz şaşmış olabilir. Alma verme dengesi olabilir. Ne bileyim, ilişkilerinizde olabilir. Bunlara biraz dikkat edin lütfen. Bu aralar dengeye ihtiyaç duyuyorsun ve bunun için çevrendeki bazı kişilerle, durumlarla uyumlu hareket etmelisin diyor. Biraz uyum sağlamak sanki önemli. Biraz sıkıntılar varsa hayatınızda, özellikle içsel dengenizde, hani bunları biraz iyileştirme süreci olabilir. Devam edelim. Evet, diyor ki kartımız, iletişim kurma, haber alma isteği çok fazla diyor. Bu zaman diliminde sanki böyle çok yoğun durumlar olabilir hayatınızda. Haberleşme trafiği, bir yerden bir yere gitme, iş hayatınızda ne bileyim bir yerlere gitme, çalışma hayatınızda olabilir. Çok böyle sosyal medyayı kullanabilirsiniz. Çok telefon trafiği olabilir. Biraz böyle iletişimde olacağınız, etkinliklerde olacağınız sanki bir zaman dilimi olacak sizler için. Evet, devam edelim. Oo, burada da bir kalp var arkadaşlar.
Evet, ama kalp açılmış sanki bakın. Hani kalp kapalı değil. Hani bazen kalbimizi kapatıyoruz ya birilerine karşı. Burada sanki o kalp açılacak gibi arkadaşlar. Diyor ki kalbini kapatmış gibisin ancak sahibi mutlaka doğru anahtar ile onu bir gün açacak diyor. Yani umutsuz olma. Hani belki yalnız olan arkadaşlarım olabilir ya da küslükler olabilir hayatınızda. O durum sanki düzelecek arkadaşlar. Yani o kişi sevdiğiniz kişi olabilir ya da yeni bir kişi olabilir. Hayatınıza girecek. Sanki o anahtarı açacak. Evet. Devam edelim. Aa, çok tatlı. Şöyle kalpler var bakın. Evet, diyor ki kıskançlık insanın ruhunu çürütür. Hiç kıskanma demiyorum ama aşırı olandan özgürleşmelisin. Evet, bu bir handikap arkadaşlar, kıskançlık durumları gerçekten. Çünkü insan kendini dizginleyemiyor bazen. Ama tabii kıskançlık enerjisi de hiç iyi ve doğru bir enerji değil. Gerçekten insanın ruhunu çürütüyor. O yüzden hani tabii ki biraz kıskanabilirsin ama bunu çok fazla hani kendini harap edecek kadar yapma diyor. Çünkü karşındaki de bundan etkileniyor arkadaşlar. Biraz zor oluyor ama bunu yapmalıyız. Evet, özgürleşmeliyiz yani bu durumdan, kıskanma durumundan. Devam edelim. Evet, burada da böyle bir gelin damat gibi bir durum var. Ama ne diyor bakalım? Gururdan ötürü sustuğun ve içine attığın çok şey var. Hani böyle bir izdivaç gibi ama sanki biraz da böyle içinize attığınız bu ilişkiyle alakalı durumlar var sanki arkadaşlar. Böyle bir durum yaşıyorsanız gururundan ötürü sustuğun ve içine attığın çok şey var. Ama yine de hani seninleyim diyor burada. Aynı zamanda gurur enerjisi de iyi bir enerji değildir arkadaşlar. Bunu da söyleyeyim aynı zamanda. Çok gurur fazla sıkıntı verir. Evet. Şöyle gösterelim bakalım. Diyor ki kartımız. Yalnız kalıp dua etmeye, dinlenmeye ihtiyacım var. Demek ki sevgili ikizler, biraz kendinizle olmaya, biraz durmaya, düşünmeye ihtiyacınız var. Bu sadece dua etmek için olabilir. Meditasyon yapmak için olabilir. Tefekkür için olabilir. Bazense gerçekten hayat sizi gerçekten zorlamıştır. Bunun için hani biraz durmak, düşünmek, biraz kendinizle olmak, dinlenmek çok çok iyi gelecek.
Çünkü buna da ihtiyacımız var arkadaşlar. Hani hep aksiyon aksiyon değil de biraz da yalnız. Yalnızlık da çok güzeldir aslında. Hani böyle tefekkür yapsan, bir hafta mesela tefekkür yapsanız gerçekten çok güzel, yenilenirsiniz. Evet, devam ediyoruz. Evet, şöyle diyor kartımız. Pişmanlığından ders al. Evet, belki bu zaman diliminde belki istemediğiniz durumlar karşınıza çıkabilir. Biraz böyle hani pişmanlığından ders al diyor arkadaşlar. Evet, bu durum neyse bir pişmanlık yaşadıysan o sana ders olarak dönsün diyor. Evet, devam edelim. Son destemiz bakalım ne diyor. Şöyle göstereyim. Diyor ki, tartışırken ifade ediyorsun fakat karşındakini dinlemiyorsun. Bazen dinlemek gerekir anlamak için ve anlaşılmak için. Bazen oluyor arkadaşlar, hakikaten tartışırken bazen bazı kişiler karşısındaki kişiyi dinlemiyor. Hep hani ben konuşayım, ben konuşayım gibi bir durum oluyor. Bu da tabii iyi bir şey değil arkadaşlar. Tekrar söylüyorum. Tartışırken ifade ediyorsun fakat karşındakini dinlemiyorsun. Bazen dinlemek gerekir anlamak için ve anlaşılmak için. Çünkü o monolog oluyor yani. Hani birbirine konuşamıyorsun. Sadece o kişi konuşuyor. Buna da monolog deniyor arkadaşlar. Evet, şimdi kartlarımızı açıkladık. Erillerden ve dişillerden de bir mesaj alacağım sizler için. Eril enerji ve dişil enerji hangi mesajı verecek? Evet, Eril'le başlayalım bakalım. Oo, Eril çok kızgın arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Evet, kızgın bir eril var. Diyor ki, bilmiyorum diyor eril. Kendimi hazır hissetmediğim hiçbir konuda benden bir şey alamazsın. Beni zorlama dedi eril. Hani o kadar kızgın ki bakın. Yani neler olmuş neler bitmiş ama beni zorlama diyen, benden bir şey alamazsın diyen bir eril enerji var.
Dişillerde durum nedir? Dişillerde de Tanrıça kartı çıktı. Güzel bir enerji çıktı arkadaşlar. Ve diyor ki dişil enerjim aşka kavuşunca ilahlaşır diyor. Evet. Şimdi kitaptan da bir mesaj alalım bakalım ne gelecek. 3 tane mesaj vereceğim arkadaşlar. Birinci mesajınız diyor ki bu çok zevkli olacak diyor. Hayatınızın bu döneminde ne düşünüyorsanız, ne olacaksa bu zaman diliminde bu çok zevkli olacak dedi. İkinci mesajımız diyor ki daha iyisi için elinden geleni yap. Hani şu anda ne yapıyorsunuz bilmiyorum ama elinden geleni, daha iyisini yap diyor. Bir tane daha alıyoruz. Bu konuda sesin çıksın diyor arkadaşlar. Hani haksızlıklar mı var? Sesinizi duyuramıyor musunuz bazı kişilere karşı? O yüzden bu konuda lütfen sen de sesini çıkar diyor. Evet. Kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir her birinize. Yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Tabii ki değerli yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Sevgiyle kalın.